Bütün bakanlar, cumhurbaşkanları, başbakanlar bizde böyle bir şey yok. Bizde maden ne arar? Şu anda kongresini yapmak üzere hazır bulunduğunuz bu parti iki bin bir yılında parti programına ne yazmış? Günümüzde dünyada toplam kırk üç bin ton altın rezervi bulunmaktadır. yirmi bin ton rezerv ile Güney Afrika birinci, altı bin beş yüz tonla Türkiye ikinci sıradadır. Yapılan hesaplamalara göre Türkiye'nin altın rezervi asgari değeri dört yüz milyar dolardır. Sağda solda para aramanıza gerek yok kardeşim. Bu ülkenin her şeyi var. Peki bu altınlar nasıl kullanılmış? İlk defa İzmir Ovacık'ta, bu şehirde iki bin bir yılında bir şirkete altın işletme ruhsatı verilmiş. Hangi şirket? Koza. Kimindi bu şirket? İşte Atatürk'ün izindeyiz diyoruz ya. Atatürk madencilik alanında kurduğu ilk kurum bin dokuz yüz otuz üç yılında Petrol Arama ve İşletme Dairesi ile Altın Arama ve İşletme İdaresi. Bunu kuran Atatürk. Bunu iki bin bir yılında parti programına alan Haydar Hoca, bunu FETÖ'yle bölüşen, yabancılarla bölüşen de mevcut hükümet. İşte bizim kaynak olarak sağdan soldan hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Bizim ihtiyacımız olan şey kendi öz kaynaklarımız. Ya kardeşim çıkalım şu dünyanın gereklilikleriyle bütün dünyaya lider olabilecek bir ülke inşa edelim. Bunu yaparız. He ben bunu yapacağım diyorum. Asgari ücreti on bin lira yapacağım. Esnaf ne veriyorsa aynısını verecek. Üstünü devlet olarak ben vereceğim diyorum. Adam diyor ki o kadar para veremezsin. Devletin parası yok. Ya kardeşim banka bir lira mevduatına yirmi lira kredi dağıtıyor. Bankada böyle para yok. Bankanın böyle parası yok ya. Sen arkadaşınla arandaki güvenden ötürü gidiyorsun bir kağıda imza atıyorsun. Bunun adına bugün kambiyo senedi diyoruz hukukta. Çek ve senet. Kağıda imza atıyorsun. elli bin lira, yüz bin lira, beş yüz bin lira, bir milyon lira para eder haline geliyor. Bunu ben yapıyorum. Bunu banka yapıyor ama devlet yapamıyor. Böyle bir mantık olabilir mi ya? Ve dünyada bunu ilk defa söyleyen Haydar Hoca. iki bin beş yılındaki Milli Ekonomi Modeli'nde. Bakın bugün asgari ücret tartışmaları var. Herkes bir asgari ücret tartışıyor.
Kaç para olması gerektiğini konuştuğumuz zaman bazı iş sendikalarını ve bazı muhalefet yetkililerini görünce samimiyetle hayretlere düşüyorum. üç bin lira mı, dört bin lira mı, beş bin lira mı? Ama yoksulluk sınırını açıklamaya gelince orada on bin lirayı rahat rahat yapıştırıyorsun. Yani bir insanın bu ülkede yoksul olmamak için cebine geçen paranın, eline geçen paranın on bin lira olması gerektiğini ilan ediyorsun. Ama geliyorsun bunu vatandaşa verelim demeye dilim varmıyor. Niye? Çünkü böyle bir felsefeleri yok. Sorun burada. İşte bizim temel farkımız bu. <clears throat> Biz bu felsefeye sahibiz. Biz bu bakış açısına sahibiz. Neymiş? Gavur İzmir. Niye? Niye biliyor musunuz? Keşke Yunan galip gelseydi diyenler boşa çıktı ya. O Yunan'a burayı bırakmadınız ya. Onlara göre gavur oluyorsunuz işte. Şu İzmir'in, şu İzmir'in tek bir farkı var. Bu İzmir Atatürkçü. Atatürkçü. Bütün sorun, bütün çekememezlik buradan. Ama burada şunu hiçbir zaman unutmayacağız. Bakın, Cumhuriyet'in ilk yıllarında Cumhuriyete karşı ayaklanan bazı gruplar olmuştur. Bu gruplar iki maske altına saklanan ajan gruplarıdır. Birisi milliyetçilik grubu adı altında, diğeri din adı altında maskelenmiş ajanlardır. Bugün yaşadığınız, bugün karşılaştığınız ne kadar Atatürk ve Cumhuriyet düşmanı varsa aynı maskenin altındaki ajanlardır. Bunu sakın unutmayın. Ve bunlara hiçbir şey anlatmanıza gerek yok. Çünkü o bir faaliyet halindedir. Onu o faaliyetten döndüremezsin. Ama Atatürk'ün inancını, ben her yerde bunu söylüyorum. Burada da soru cevapla ortaya çıkaralım. Velev ki Atatürk bunların dediği gibi inançsız bir insan. Haşa. Hepimizden Müslüman da velev ki öyle. Ya bu kadar Müslüman adam için savaşır mıydı? Savaşmazdı. Hadi savaştı. Boşluğuna geldi. Ya kalkıp bu cumhuriyetin egemenliğini milletindir diyerek bu kadar Müslümana bırakır mıydı?
Hadi o da boşluğuna geldi. Onu da yanlışlıkla yaptı. Anadolu'da yaşayan beş yüz bin Rum, Ermeni ve Hristiyanı, Avrupa'da ve başka coğrafyalarda yaşayan bir milyon iki yüz bin Türk'le nüfus mübadelesi adı altında onları yollayıp Müslümanları buraya getirir miydi? Bu kadarını da yanlışlıkla yapmaz herhalde. Bir yerde biri uyarırdı. Demek ki ne var burada? Atatürk bütün hizmetini ve çalışmasını Müslüman Türk milleti için yapmıştır. Ve babamın dediği gibi bunu kabul etmeyen haindir ve cahildir. Başka hiçbir şey değildir.